Bilim Rüzgarı Pursaklar'da Keşfet, Eğlen, Öğren 2 başladı. Pursaklar'da bu yıl ikincisi düzenlenen TÜBİTAK 4007 Bilim Rüzgarı Pursaklar'da Keşfet, Eğlen, Öğren 2 projesi başladı. Bilim Pursaklar ekibinin organizasyonuyla gerçekleştirilen etkinlik her yaştan bilim meraklısını bir araya getiriyor. Pursaklar Belediyesi Kapalı Spor Salonu'nda 9, 10, 11 Ekim tarihleri arasında sürecek şenlik sabah 9'dan akşam 17'ye kadar ziyaretçilere açık olacak.
Belediye Başkanımız özellikle Ertuğrul Çetin ve ekibi böyle ilçemize güzel bir uygulama yaptılar. T3 Vakfı'yla işbirliği içerisinde öğrencilerimizin deney yap atölyeleri, bilim pursaklar kategorisinde güzel atölyelerde birkaç yıldan beri öğrencilerimiz dönüşümlü olarak geliyorlar ve orada güzel eğitimler alıyorlar.
Biz bu işe karar verdiğimizde yıl 2021'di. 17 Aralık 2021'de Deneyap ve Bilim Pursaklar sınıflarını açmış olduk ve ilçemize hizmet vermeye başladık. O günden bugüne hafta sonu atölye çalışmalarımıza katılım sağlayan öğrenci sayısı 21.440. Hafta içi gerçekleştirilen atölye çalışmalarına katılan öğrenci sayısı 66.900 oldu. Ayrıca şenlik, festival ve benzeri etkinliklerde 111.654 öğrencimiz hizmet aldı.
Bizim gibi bir önceki nesil değil, biraz daha ezberci yetişen, kitabi bilgilerle yetişen nesilden farklı olarak ne mutlu onlara ki burada okuduklarının, öğrendiklerinin ne anlama geldiğini, bu bilgilere ne türlü katkılar verebileceklerini ve modern dünyada bilimsel gelişmeye ne tür omuz verebileceklerini uygulayarak öğrenme imkanları var.
Etkinlikte deney atölyeleri, bilim gösterileri, teknoloji standları, eğitici oyunlar, planetaryum gösterileri ve güneş gözlemleri gibi birbirinden ilgi çekici aktiviteler yer alıyor. Katılımcılar 3 gün boyunca bilimin eğlenceli ve öğretici yönlerini keşfetme fırsatı bulacak. Bilimle dolu bu renkli etkinlikte Pursaklar'da merak, keşif ve öğrenme bir arada yaşanıyor. Medya ankara.com.